İşte bunlar. Benim olan en değerli mücevherler. İşte bu da Hastinapur Prensi'nin tacı. Sahip olduğum en değerli şey. Herkesin bütün hayatını ortaya koyabileceği. Ve şu anda benim olan şey. Benim. Hastinapur'un tacı. Ben Duryodhan bugün Hastinapur tacını bu oyun için ortaya koyuyorum. Hastinapur kralının az önce bana verdiği izin neticesinde karşılık olarak bu oyunda Hastinapur'u ortaya koyuyorum.
Hayır, yap.
Yeter Karn. Şimdi bunun hiç sırası değil. Artık kazanmanın zamanı geldi. Bir daha sesini çıkarma. Evet, ne dersin kral? Bir oyun daha. Belki de her şey senin olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.